Merhaba arkadaşlar. Yusuf Yazıcı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Counter oynuyoruz işte. Ama güzel. Benzetmişler bir 5 dakika. Kilit açmam gerekiyor. İşte silah var. Yok, istemem abi. Silah yeter mi lan? Allah ben uğraştırma, iki silahla da oynarım. Allah şu Deagle istiyorum lan. Neyse. Bırakıyorum da. Ama ben bir dosta girmek istiyorum arkadaş. En sevdiğim bölümlerden biridir dost. Tamam ya. Hemen SWAT ol. Arkadaşlar 10-15 dakika çekeceğim. Yani seyrederseniz seyredin. Ve hemen siz deyin ki Yusuf abi bu ne lan? Yani diyebilirsiniz, trip atın. Hak ediyorum çünkü. Ben kısal bir insanımdır. Yani benim arkadaşlarım da bilir. Beni kırarlarsa çok ağlarım. Ama gülürsem bir yarım saat falan gülüyorum. Hadi lan. Anlıyorum. Senin oynayacağın oyuncağını.
Nine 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 nine. Bitir ya.